Selamün aleyküm krallar, nasılsınız bugün? İkinci uzun videoyu çekiyoruz, lütfen videoyu sonuna kadar izleyin krallar. Videoya geçmeden kanala abone olursanız sevinirim. Bu videoda bu on beş kralı sevindireceğiz. Hemen geçelim reis kadron. Fena değil, neredeyse üç bin iki yüz takım gücün var ama sol kanatta neden Burak Yılmaz kullanıyorsun, koy reis. Orta sahayı da kalabalıklaştırabilirsin. Onun dışında önerim yok reis, kadroya on üzerinden dokuz verdim reis hemen. İkinci kadroya geçelim o reis. Döktürmüşsün, dizilişin de iyi. Yedeklerinde süper kadroya on üzerinden bir verdim kral. Üçüncü kadroya geçelim hemen reis, senin kadro güzel de niye kolektifin küçük anlamış değilim, G P yapmışsın okey ama sol kanattan birisi sana bindirdiğinde ne olacak? İleri giden oyuncu oraya. Sol kanat geç, bir de Sergin Hol yerine tane alabilirsin kadroya on üzerinden yedi verdim reis. Dördüncü kadroya geçelim reis, başlangıç paketi diziliş ve kadron var böyle. Devam et, etkinlikleri oyna kadroya. on üzerinden altı verdim. Hemen devam edelim. Beşinci kadrodayız. Reis stoperlerin iyi ama sağ tarafta Çelli'ni koymuşsun. O hızlı mı hızlı değilse seni öperler gibi, bir de onların önünde iki tane gö yerine kullansan daha iyi olur. İki tane Oz kullanmışsın, iyi olmuş kanat. Beklerinde çift yönlü olurlarsa iyi olur. Messi ve Neymar yerine de ve kullanabilirsin. Kadroya on üzerinden yedi verdim reis. altıncı kadroya geçelim hemen reis, sende. Gelişmeye başlamışsın. Yavaştan böyle devam et, etkinlikleri oyna reis ama niye Dybala kullanıyorsun? Kankam bir de yerine Mbappe'yi kullan kral, kadroya on üzerinden altı nokta beş verdim reis. yedinci kadroya geçelim reis, sen de yeni başlamışsın. Beleş oyuncuları kullanıyorsun ağırlıklı olarak ama Iniesta'n var, ben olsam ben de Oz yapardım. Neyse kral, sen de yeni gelen etkinlikleri oyna sağ kanatta. Messi'yi çıkar, hızlı kanat koy. Messi'yi Oz yap, defansların iyi kadroya on üzerinden altı verdim reis. sekizinci kadroya geçelim hemen. Reis iki defans niye kullanıyorsun, koy dörtlü. Defansı orta sahalarda çok dengesiz olmuş bir de zaten. Kadron çok güçlü değil, orta sahayı kalabalık. Yap, üç tane orta sahan olsun Rice'yi. Alabilirsin, taş gibi oturur neyse kadroya on üzerinden altı verdim reis. dokuzuncu kadroya geçelim hemen. Kral bu ne amına koyayım, orta saha otoban. beş eksi sıfır eksi beş dizilişi oynuyorsun, koy. dört eksi üç eksi üç. Gitsin bir de kanatları hızlı oynamaya özen göster, sonra daha yaparız senin takımı şu an on üzerinden beş verdim reis. onuncu kadroya geçelim reis. Allah var kadron iyi ama diziliş sıkıntısı var örneğin. Defansif açıdan çok zayıf kadron var. Biraz kullanmaya çalış osları. Gerrard ve Vitinha'yı göveya yap.
Ronaldinho kalabilir, onun dışında bir şey yok. on üzerinden dokuz verdim reis. on birinci kadrodayız reis, kadron komple epiklerden oluşmuş ama kanatta Sneijder. Olmaz gibi Mbappe onun dışında şey diyemem, iyi kadron var, on üzerinden sekiz nokta beş verdim reis. On ikinci kadrodayız. Reis kadron çok iyi değil, üçlü oynama bence dörtlüye geç zaten kadron şekillerin. Ona göre on üzerinden altı nokta beş verdim reis. On üçüncü kadrodayız. on kadro çok iyi, ben ne yorum yapmak, on üzerinden yüz.